Merhaba kardeşler. Ben We Are The Saints'ten Mike. Video çekmeyeli epey uzun zaman oldu, bu yüzden üzgünüm ama Rab çalışmaya devam etmekteydi. Hem benim hayatımda hem de bu dünyada fevkalade güzel şeyler yapıyordu. Yani sizinle devam eden birkaç konuyu ve durumu paylaşmak istiyorum ancak. Şöyle bir başlangıç yapalım. Gördüğüm bir rüya ile ilgili. Yaklaşık bir hafta önce ve gönderdim. Bu rüyamın tasdiki için bekliyordum ve bu hususta Mesih'teki bir erkek kardeşle ve bir kız kardeşle konuşmuştum. Ve onlarla hem konuşup hem e-posta ile yazışınca, ikisi de benim zaten varsaydığım şeyleri ve rüyanın ne anlama geldiği konusunda bana verilen bilgileri teyit ettiler. Böylece içim rahatladı. Dolayısıyla bu onayın ve kendileriyle konuştuğum, kendileri de Mesih'teki erkek ve kız kardeşlerim olan kişilerin de desteğiyle onlar çok dindar insanlar ve onları kalbime çok yakın tutuyorum. Lafı uzatmadan rüyayı anlatayım. İşte arabayla bir yere gidiyorum. Ve biliyorum ki gittiğim yer olmam gereken bir yer. Tamamen o istikamete doğru yol alıyorum ve özellikle bu hedefe ilerliyorum. Sanki iş için gitmem gereken bir yermiş gibi hissettirdi. Ama iş miydi yoksa değil miydi tam olarak bilmiyorum. Fakat oraya gitmem gerektiği hissine kapılmıştım. Ya da bilirsiniz, bu benim yolculuğumdu ve yolun sonunda ulaşacağım yer burasıydı ve özellikle belirli bir konuma doğru ilerlediğimi biliyordum. Ancak ben arabayla ilerlerken gökyüzünün gittikçe koyulaştığını, adeta bir kasırga veya hortumun yaklaştığı zamanlardaki gibi zifiri bir karanlığa büründüğünü fark ettim. Gökyüzünün tamamı nispeten çabuk bir sürede epey kararacaktı ve bu yüzden hali hazırda bir hayli karanlıktı. Gökyüzünün her yerinde çok sayıda şimşek gürlemesi duyuluyordu. Şimşekler çakıyordu ve bunun bir fırtına olduğunu, hem de oldukça büyük bir fırtına olduğunu anlayabiliyordum. Ancak ben bunu fark eder etmez o kara bulutların arasında gözüme çarpan bembeyaz bir açıklık olduğunu görüyorum. İçinde bir tür beyaz bulutun açılıyor gibi olduğu bir görüntüydü. Tam olarak bir açılma değildi ama sadece beyaz bir buluttu. Çok şey oldu. Çok sakin, yumuşacık ve pofuduk bir bulut adeta bu karanlık gökyüzünün tam da merkezinde bulunuyordu. O beyaz buluttan bir ışık huzmesi fışkırdı ve bunu en iyi şekilde tarif edecek olursam sanki bir nevi lazer ışını gibiydi. Ve ben Mesih'teki kardeşim bana bunun, Thor filmlerindeki karakterlerin kendi alemlerine geri gönderilmesi gibi filmlere, Thor filmlerine çok benzediğini açıkladı. Bir ışık huzmesi gibiydi ve çok altın sarısı, çok keskindi ve neredeyse neon gibiydi. Neredeyse neon sarısı gibi. Her neyse, gökten süzülerek inerken benim de üzerinde seyir halinde olduğum otobanın kenarına kondu ve uzaktan tam o belirli noktaya doğru dümdüz bir ışık huzmesi halinde parladığını net bir şekilde görebiliyordum. Fakat yaklaştığımda bu ışığın içinde belirginleşen bir görüntü olduğunu fark ettim ve bu bir kadının görüntüsüydü. Sadece kadının kendisi değil, aynı zamanda giyiniş tarzı da vardı. Yani bu kadın ışık huzmesiyle aynı renkteydi. Hepsi tek bir renkti. Işık huzmesi, yani o kadının silüeti tamamı aynı renkteydi, tam bir altın sarısı gibiydi. Üzerinde bir pelerin vardı. Ve bunu çok net fark etmiştim. Çünkü bana 17. ya da 18. yüzyıllarda bir kadının dışarıda karda yürürken, hatta belki de seyahat ederken giyebileceği tarzda bir pelerini anımsatıyordu. Büyük kapüşonlu, sıcak görünen uzun bir paltoydu. Ve boynunun etrafındaki orta kısımda adeta bir toka gibiydi, kenarları birleşen, ancak son derece süslü, neredeyse bir mücevher gibi parlayan bir detay vardı. Ve bana sanki soylu birini ya da kendini süsleyerek, kendini önemli göstermeye çalışan birini anımsattı. Şimdi ona iyice yaklaşıyor, arabayla ona doğru ilerliyorum ve soluma dönüp bakınca onu görüyorum. Çok güzel olduğunu fark ettim, uzun dalgalı saçları var, çok güzel bir yüzü var. Ancak daha da yaklaştığımda yüzündeki ifadenin bir şaşkınlık ifadesi olduğunu, gözlerinin fal taşı gibi açıldığını ve ağzının aralanmaya başladığını gördüm. Ve bakarken kendi kendime ilk söylediğim şey, aman Tanrım, önümde beliren ve bana bir mesaj getiren bir melek olmalı. Böylece Tanrı'ya seslenerek dedim ki, teşekkürler İsa, teşekkürler, teşekkürler İsa, evet. Burada neler olduğunu anlamama izin ver. Ama sonra bunun bir melek olmadığını yavaşça anladım. Bu bir kadın imgesiydi, çok güzeldi, pelerin giyiyordu. Yüzünde şaşkınlık ifadesi vardı ama sonra birdenbire zayıflayıp bir deri bir kemik kalmış. Cildi içeri doğru çökmeye başladı. Neredeyse tamamen içeri batmaya başladı. Eti neredeyse buruşmaya başladı ve sonra aniden güzel bir kadından bir deri bir kemik kalmış bir hale geldi ve sonra aniden sadece kemikten ibaretti. Başının tepesinden ayak parmaklarının ucuna kadar bu pelerinin içinde görebildiğim tek şey kemiklerdi ve bu kemikler o kadar. Kemiklerin hatları o kadar belirgindi ki geriye hiç et kalmamıştı. Hiçbir şey, ne tendon ne de kas, hiçbir şey yoktu, sadece düpedüz kemik kalmıştı. Pelerininin ağırlığı ve kemiklerinin etkisiyle topallamaya başladı. Çünkü kendini ayakta tutacak hiçbir kas yapısı kalmamıştı. Dengeleyemeyerek yere kapaklandı ve düştü.
Ve işte tam bu noktada bu değişimin cereyan etmesi benim için çok korkunçtu çünkü ağlamaya başlayıp "Aman Tanrım, hayır, bu ne böyle, ne, hayır Tanrım, hayır" diye haykırdım. Ne, ne oluyor diye bağırmaya başladım. Ve karım gecenin ortasında beni hafifçe dürterek "Her şey iyi" dedi. "Sadece bir rüya görüyorsun" dedi çünkü uykumda bağırıyordum. Ve böylece çok rahatsız ediciydi. Uyandırdığımda hemen ne olduğunu sordu. Ben de uyarıcı bir rüya dedim ve tekrar uyudum. Şimdi hepsini hatırlıyorum. Ertesi gün bu durum beni oldukça rahatsız etti. Bu nedenle Mesih'teki kardeşlerimden olan birkaç arkadaşımla iletişime geçtim. Aslında onların da kendilerine ait YouTube kanalları bulunuyor. Kendi kanallarını inceleyebilmeniz için bağlantılarını açıklamaya ekleyebilirim. Onlar harika insanlar, onları çok seviyorum. Mesih'teki harika insanlar, onları seviyorum. Ve böylece onların yorumladıkları şekliyle ve ruhun bana ne anlama geldiğini gösterdiği şekilde bir onay aldığımda kendi onayımı buldum. İşte bu onay şudur. Kadın, kiliseyi temsil etmektedir. O süslenmişti. Dışarıdan bakıldığında güzel görünüyordu ama asıl mesele içeride yaşanandı ve fırtına yaklaştığında, Tanrı'dan gelen fırtına, o ilahi fırtına, yani gazap gelip çatacak ve Rab bu gezegenin idaresini tekrar ele geçirmek üzere geri dönecek. Bildiğiniz gibi mevcut kiliseler düşüşe geçecek, yok olup gidecek. Yani bunlar ana akım kiliselerdir. Yani dini teşvik eden kiliseler, farklı mezheplerdir. Hepsi bu. Bunlar Rabbin gazabının ve fırtınasının çökeceği yerlerdir.
Esas olarak
Bunlar kuruyup gidecekler ve tamamen yok olacaklar. Ben bu konuyu uzun bir zamandır dile getiriyorum. Bu durum yalnızca benim şimdiki zaman diliminde yapacaklarımla ilgili değil, aynı zamanda kilisenin kendisi için neler olacağıyla da fazlasıyla alakalı. Dolayısıyla mesaj şudur. Tanrı'nın borazanı aracılığıyla Rabbin ruhuma uzun zaman önce işlediği ve bunların gerçekten Rab'den gelen sözler olduğunu düşündüğüm gibi insanlara hitaben şunlar söyleniyordu. Eğer dininizden ve kendi kilisenizden memnun değilseniz artık oradan ayrılma vaktiniz geldi demektir. İsa Mesih'le bir bağ kurmanın ve yalnızca Rabbimize tam olarak güvenmenin zamanı geldi. Dostluk etmeyin demiyorum ya da diğer Hristiyan kardeşlerle veya insanlarla bir araya gelmeyin demiyorum ve Rabbin işini yapın, bundan bahsetmiyorum. Artık Mesih'in ve Tanrı'nın sözünü ciddiye alma zamanı gelmiştir.
Ciddiye alma ve kendi ruhunuza işlemesine izin verme zamanı. Dinlemeyi bırakın. Yani bazı belirli kiliselerden gelen mesajları. Şayet bu durum kutsal kitap veya kutsal yazılarla ya da Mesih ve ilk öğrencilerinin kiliseyi tesis etme biçimiyle çelişiyorsa, bu sizin için gittiğiniz herhangi bir kilise veya mezhebin diniyle değil, Mesih'le kişisel bir ilişki kurmayı derinlemesine düşünmeniz gerektiğine dair bir işaret olabilir. Kiliseye gitmeyin demiyorum, düşünmeniz gerektiğini söylüyorum, tamam mı? Kiliseye devam eden ancak yine de Mesih'le son derece yakın bir ilişkisi olan birçok kişi bulunmakta. Ana akım kiliselerin onlara yapmaları gerektiğini söylediklerini ille de dinlemiyorlar. Veya verdikleri bazı mesajları ama içindeki dostluk ve hizmetten keyif alırlar. Ve bu beni ilgilendirmez. Bu sizinle Rab arasındaki bir mesele. Rab'be bununla gitmenizi isteyeceğim. Dua edin, üzerinde iyice düşünün. Kutsal yazı okuyun ve durumu olduğu gibi kabul edin. Fakat bu, bunu duyan ve uzun süredir içinde hissedenleriniz için bir eylem çağrısıdır. Bu bir şeyler yapmaya başlamak için bir çağrı. Mesih'e güvenin, ona sorun, o size cevap verecektir, tamam mı? Ayrıca şu anda dünyada pek çok şey oluyor. Lütfen, her ne kadar dünya şu an biraz çılgınca olsa da kendinize sürekli şunu hatırlatmayı unutmayın. Şu an dünyada olup bitenlerle, her şey biraz çılgınca olsa da, enfeksiyon oranları ve bunun gibi devam eden diğer şeylerle. Ama bizler bir umut mesajıyla yola çıkmalı ve bir ışık feneri olmalıyız. Bu şekilde endişe veya şüphe yaymaktan kaçınmalıyız. Yani endişe, şüphe veya korku yaymak yerine kendinize hatırlatın ve başkalarına da hatırlatın ki, herkese ki, bizim Rabbimiz bir esenlik Rabbidir. O bir korku tanrısı değildir. O yüzden bu zamanda Mezmurlar 91'i hatırlayın. Biz koruma altındayız, korunuyoruz. Dışarı çıkıp insanlara anlatalım. Tanrı'nın iyiliğinin onlar içinde var olduğunu ve Rabbimiz İsa Mesih'te umut var. Ki bu tek umuttur ve kurtuluşa ermenin tek yoludur. Öyleyse Tanrı sizi korusun. Umarım bu birilerine yardımcı olur, bir faydası dokunur. Yorum yapın, bana e-posta atmak isterseniz tüm bilgilerimi bırakacağım. Efendimizin yakında yayınlamamı istediği başka çalışmalarım da olacak ama şimdilik bu kadar. Tanrı sizi korusun, sizi seviyorum. Shalom. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.